Assalomu alaykum hammaga. Biza yo'lga chiqdik. Oyijonim, Onurbek, Efe va Elixon orqada uxlab yotibdilar.
Onur Bey.
Nereye gidiyoruz?
Onur Bey'den selamlar.
Yüksek sesle duymuyorlar.
Amcaya.
Özledin mi?
Gel
Kimi özledin? Yusuf'u, Zaynab Nur'u, Esma Nur'u hammani sog'inibdi xullas. Yana yo'lda bu joyga kirishimiz ham mumkin. Videoga olaman. Nargiz opam ham sog'inganlar, so'raganlar bor edi. Ularni ham videoga olaman inshaalloh.
Assalomu aleyküm. Yaxshimisiz?
<laughs> Efe.
Qaleysiz?
Ah. Aa, Ela uyanmış.
Вот наша Элечка. Эля, ку-ку. А вот наша фешка. Эфе. Эфе. А, камера передается дальше.
El salla. Kapatıyorum. Ela. Ela kız. Kız. Kız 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 kız. Nereye gidiyoruz biz?
Al bakayım amcayı. Amcaya sor bakayım.
Aç aç.
Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Soğuk.
Esma Nur.
Amca, amca. Amca, amca hadi.
Ay yanlış mı bastık acaba ya?
Ya.
Bu nasıl bir hareket? Şımardı, şımardı. Yusuf abisini görecek, şımardı oğlum. Değil mi? Özledin mi?
Закрывайте, потом откроете.
Hadi.
Biz geldik. Aa, 11'e basacakmışız. Yanlış basmışız. Hadi zile bas.
Kaça basacak? Aha.
Merhabalar.
Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Hoş geldin Efe.
Geçebilir miyiz?
Evet, geçebilirsin.
Kız cadı. Sen nerelere gittin geldin?
Baba. Ayakkabılarıma baksana.
Oo, çok güzel.
Çok güzelmiş.
Buyur. Nerede ya? Evde kimse yok mu?
Yok. Var Medine ablam var. Annem şey bir yere gitti.
Kim var evde?
Medine abla. Abi açacağım.
Assalomu alaykum. <laughs>
<laughs> Beni çekme.
Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat, yaxshi kelibdingizmi?
Oy Ela bebek gelmiş. Gel baksana sen bana.
Bak bak bak.
Oy zaten tanımaz ki.
Bak.
Kim bu der? Kim bu der? Ne haber Onur?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Elimi uzatıyorum. Bak elim de çıktı kamerada.
Nasılsın? Oy benim güzel kızım ne olmuş?
Kız.
Kapıyı açacakmış bu. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Sog'ligingiz yaxshimi?
Biza bolalarni, oyijonimni va Madinani uyga tashlab Polonezkoyga ketyapmiz. Nargiz opa.
Assalomu alaykum. Qalaysizlar? Ketyapmiz oxiri.
<laughs> Nargiz opalar bilan Adnanbek.
Bolasiz. Va nihoyat necha yil hech qachon bolasiz bormaganmiz.
<laughs> Va nihoyat birinchi marta. <laughs> Birinchi marta. Gapirmang. Shunaqa gaplar hozir.
O'zimiz uchun vaqt ajratyapmiz.
Ha.
Yaxshi xotin bo'lib.
<laughs> Bu safar O'zbekiston boshqacha ta'sir qilibdi Nargiz opaga.
Bursa gitti.
Rosa.
Adnanbek sog'inibdilar. <laughs>
Adnanbek sog'inmay qoladimi ya? Ajoyib ajoyib gaplar gapirasan desam.
Voy voy voy.
Ko'z tegmasin, ko'z tegmasin.
Evet, iftar programımız var bugün. İftar programımızda yaylada mangal iftarı yapacağız. Adnan Bey, Özbekistan'ın ünlü simalarından ve eşi Nargiz Hanım, Nargiza Kaldırhova Özbekistan'da, Türkiye'de Ünal ve Şehnaz Hanım.
Onun soy ismini niye söylemiyorsun?
Shahnoza.
Şahnoza, Ela Hanım evde. Bu da Onur Bey ama kendimi nasıl çekeceğimi bilmiyorum. İşte yaylaya geldik. İftar programımız var. Bütün Özbekistan'a sevgiler, selamlar. Yaxşı mısınız?
Biza Polenazkoyga yetib keldik. Mana bunaqa <clears throat> o'rmonda joylashgan har xil villalarda, mana bunaqa ochiq havolarda, kafe, restoranlarda çekiyorum mangal qilsa bo'ladi.
Man hamma kiyimim O'zbekistonda qolgan, o'shanga majbur shunaqa kiyinib yuribman. Noto'g'ri tushunishmasin.
Ha, eshitilmagan bo'lsa yana bir marta aytyapman. Nargiz opamni hamma kiyimlari O'zbekistonda qolib ketibdi.
Tashlab keluvdim issiqda.
<sighs>
Sovuq ekan.
Sovuq. Bugun nimagadir вообще havo sovib ketdi. Shuning uchun ham bolalarni olib kelmadik. Bolalar qolishdi. O'zi planda bolalarni ham olib kelish bor edi. Bolalar uchun parklar, ot, hamma narsa, развлекательный kompleks deydimi? Hammasi bor. Mana biza bu tarafga keldik piknikka. Narigi taraflarda uy, villalar bog'ida mangal qilsa bo'ladi. Kiryapmiz. Iftorga hali 1,5 soatcha bor. Kutyapmiz va bu taraflarni ham ozgina videoga olay dedim. Bu taraf o'rmon, tepaligicha nima qo'yilgan. Mana bu nima deydi? Stol, skameyka deyishadimi? Ko'rinyaptimi? Xullas, yozda judayam chiroyli va ko'pchilik bo'ladi bu taraflarda. Joy topilmaydi ba'zan. Shanba, yakshanba kunlari umuman joy topib bo'lmaydi.
Pikniklar qilsa bo'ladi. Faqat stol va servis xizmati uchun pul olishadi. Agar xohlasangiz o'zingiz ham bu yerdan narsa olsangiz ham bo'ladi, o'zingiz bilan bu narsa olib kelsangiz ham bo'ladi.
Ne kadar abi şey?
İftardan sonra çaylar var.
Semaver mı?
Evet.
Onu bilmiyorum abi. Garsonlara şey.
Ne?
Soğandır abi. Soğan sürttüm buna.
Oo, ne güzel.
Soğan sürttüm abi.
Oho, abi çok iyi bizim.
Tamam, hazır.
Şey, çambaşı gibi oldu bu ya.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Adam Adam nereden bilecek?
Aynen Çambaşı.
Ters koydu lan. Ben şu yanda mı oturayım? Izgara.
Herkes bir bölüme geçecek işte. Sen de oraya. Al ha bunu sen oraya.
NargizaUnal backstage.
Sen de oraya geç.
<laughs> Video
<laughs> Aynen.
Herkes bir yere geçmesi lazım.
olyaptilar.
Ben yerimdeyim.
Al halos.
Afiyet olsun.
Herkese.
Herkese Allah kabul etsin.
Amin amin. Daha başlamadı.
Alhamdulillah biz uyga qaytib oldik. Soat 10:30. Videomni ko'rgan hammaga kattakon rahmat. Yoqdi degan umiddaman. <laughs> Hammaga xayrli va barakali kun tilab qolaman. Allohga omonat bo'linglar.